Aybike, akşam Berk de gelecek mi?
Gelecek gelecek.
Hayırdır ya, nereye gidiyorsunuz?
Asiye işe girdi ya kafede, şarkı söyleyecek akşam.
Hadi canım. Kızım vallahi sesini özlemiştik ha. Ömer'im sen de geliyor musun?
Eğlence ve etkinlik müdürüm bir şey ayarlarsa geleceğim.
Lan yok oğlum ya. O eğlence etkinlik müdürü dediğin şey benim dayımın benim için uydurduğu bir meslek. Ama herhalde o kadar forsumuz vardır. Ben çözeceğim o işi.
Bu yine forslu. Bende hiç yok mesela. Keşke ben de forslu olsaydım. Olsa iyiydi. Ne yapıyorsun lan kuduruk?
Mesai bitti yavrum. Yarın gel.
Oğulcan ne durduk yere laf atıyorsun ya?
O kadar hoşuma gidiyor ki arada bir laf sokasım geliyor.
Harbiden ha, şimdi dönüp bir şey dese al başına belayı. Yeter kavga dövüş be.
Ya bu mu bela olacak? Bunun neresi bela olur? O dedi Burak Hoca buna böyle terbiyesiz dedi ya, yemin ederim içimin yağları eridi.
Yani dedi demesine ama inşallah kovulmaz. Yani bizi kovamazlar ama onu kovabilirler.
Hadi gençler görüşürüz.
Dur dur. Bugünkü planımız ne?
Eve gidiyorum ben Oğulcan.
Bu ne saçma bir plan ya. El ele dolaşmak yok, sahilde gezmek yok. Kızım sen daha beni süründüreceksin mi? Bir tarih ver en azından.
Oğulcan bilmiyorum. Bilmiyorum. Ayrıca hatırlattıkça sinirim tepeme çıkıyor. Bence uzatma. Hani bende erkek gücü var ya, ayı kuvveti var ya, seni dövesim geliyor. Böyle bir kafa atasım falan geliyor sana.
Tamam özür diledim. Ayı demedim. Özür diledim. Daha kaç kere daha dileyim?
Ne oldu? Ne oldu paşam ya? Yap ondan sonra özür dile. Hadi görüşürüz.
Ya kız haklı Oğulcan.
Ayıp olmuş.
Demedim lan.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.